Riayet ettiğiniz takdirde. Öyleyse eşinizle olan davranışlarınızda eğer eşinizden yanlış bir davranış görürseniz arkasında evvela kendi hatanızı arayın ve onunla dostça konuşmaya çalışın. Onu üzgün gördüğünüzü, arkasında yatan sebebin siz olup olmadığını öğrenmeye çalışın. Eğer sizseniz sebebi öğrenmelisiniz. Ve o sebebi inkar etmek yerine sebebi kabullenmek üzerinize vazife olmalıdır. Öyle olmasa bile. Ne kaybedersiniz sevgili kardeşlerim? Eşinizin istediği gibi davranabilseniz ona, onu mutlu ettiğiniz zaman onun yüzündeki o mutluluk ifadesi sizi ne kadar mutlu eder biliyor musunuz? Her şeyin en güzele dönüşmesi, aile yuvanızda mutluluğun oluşması sizlerin göstereceği fedakarlığa bağlıdır. Bir an için karşınızdaki eşinizi yok farz edin, hataların hepsinin size ait olduğunu düşünün ve yeni bir insan olmak üzere Allah'ın huzurunda Allah'a söz verin. Ve eşinize gidin sorun. Hangi hatalarım varsa bana söyle, ben hepsini düzeltmeye hazırım. Bugünden itibaren sana farklı bir eş olacağım. Allah'ın ve senin istediğin performansın sahibi olacağım. Davranış biçimlerim tam Allah'ın bana emrettiği standartları sergileyecek. İşte sevgili öğrenciler, izleyenler, dinleyenler, bunu yaptığınız gün ilk adımı atmış olacaksınız. Siz bunu söyledikten sonra sözünüzü tutabilirseniz, o zaman sıra eşinize gelir. O da kendisinde hataları aramaya başlar. Sizin o müstesna davranışlarınız onu doğruya yaklaştıracaktır. Şeytan size böyle bir tatbikata girdiğiniz zaman der ki, zaten sana kötü davranıyordu. Sen de bu davranışlarında ona çanak tutuyorsun. Artık seni bir esir yerine koyar bu. Olmadık kötülüğü bırakmaz. Sana yapmadık kötülüğü bırakmaz. Ama sözlerimi dinlerseniz, tatbik mevkine koyarsanız hiç de öyle olmadığını göreceksiniz. Hanımlar,